Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tekvîr suresi 21 ve 29. ayetler arası tecvîd tahlili. Muta'in, ta harfini uzatan harfi metten elif gelmiş. Meddi tabi. İn se, tenvinden sonra S harfi geldi. İhfa. Semme, şeddel mimi tutuyoruz. Nerede olursa şeddel mim, şeddel nun, bunları tutuyoruz. 1,5 elif. İdgam misleyn me'al gunne oluyor. Emin. Dururken uzatma harfinden sonra cezim oluştuğu için meddi arız. Ve ma meddi tabi. Sa meddi tabi. Hibukum bi. Sakin mim B harfine uğrarsa dudak ihfası. Diğer ismiyle ihfayı şefevi oluyor. Burayı da 1,5 elif tutuyoruz. Sahibukum bimec kalkale. Nun yine uzatma harfinden sonra cezim oluştu. Meddi arız. Ve lekad dal harfinde kalkale. Ra hükmü ra kalın. E meddi tabi. Üzerinde asar var. Çeker de diyebiliriz. Bir elif uzatıyoruz. Hu zamir. Öncesi gizli bir uzatma olduğu için, yani öncesinde met olduğundan dolayı burayı uzatmıyoruz. Ra'ehu bil u. Elif lam takısı geldiği zaman bakıyoruz. Lam harfi cezimli ise burası izhar-ı kameriye oluyor. Eğer elif lam takısını atlayarak doğrudan şeddeye geçiyorsak idgam-ı şemsiye. Burası izhar-ı kameriye. Üfukil mu. Yine elif lam takısı lam cezimli olduğu için izhar-ı kameriye. Mubin uzatmadan sonra cezim geldi. Meddi arız. Ve ma meddi tabi. Huve alel ga. Elif lam takısı cezimli izhar kameriye. Gaybi bizanin dururken yine meddi arız. Ve ma meddi tabi. Huve bi kavli şeyta meddi tabi. Nirra tenvinden sonra ra geldi. İdgamı bila gunne tutmadan katıyoruz. Ra hükmü ra kalın. Racim yine dururken meddi arız. Fe eyne tezhebun dururken meddi arız. İn hu Sakin nundan sonra H harfi geldi. 6 harften birisi olarak H harfi geldi. Burası izhar. Tutmuyoruz. Huve illa lam şeddeli idgam misleyn bila gunne. La uzatma var. Meddi tabi. Zikrun hükmü ra kalın. Rulli tenvinden sonra lam geldi. İdgamı bila gunne. Lil a. Burada alemin kelimesinin başında elif lam takısı var. Başına lam geldiği için elif yazılmıyor. Dolayısıyla burası da izhar-ı kameriye. A meddi tabi. Lemin dururken meddi arız. Limen şa ihfa. Şa'e uzatma harfinden sonra hemze aynı kelimede gelirse meddi muttasıl oluyor. Minkum ihfa. Küm e sakin mimin izharı. Mimi tutmadan okuyoruz. Eyye idgamı ma'al gunne. Yestaqim yine dururken uzatma harfinden sonra cezim oluştuğu için meddi arız. Ve ma meddi tabi. Teşâ'u uzatma harfinden sonra hemze aynı kelimede geldi. Meddi muttasıl. İlla lam şeddeli idgam misleyn bila gunne. La'yı uzatıyoruz. Hemen sonra hemze ayrı kelimede geldi. Burası da meddi munfasıl oluyor. Eyye idgam ma'al gunne. Yeşâ'e meddi muttasıl. Allahu lafzatullah bir öncesi üstün olduğu için kalın. Rabbü hükmü ra kalın. Ve şeddeli idgam misleyn bila gunne. Rabbul a elif lam takısı lam cezimli geldiği için izhar kameriye. A meddi tabi. Lemin dururken burası da meddi arız. Burayı tahkik olarak seslendirelim. Tahkik yavaş okuyuş demek. Meddi muttasıl, meddi munfasıl. Bunlar dörder elif. Uzatılacak. Tutma yerleri 1,5 elif. Meddi lazım yok. Olsaydı 4 elif olacaktı. Sondaki meddi arızları 4 elife kadar uzatabiliriz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. صدق الله العظيم. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O Cibril, Cebrail aleyhisselam, orada melekler tarafından kendisine itaat edilendir. Vahiy hususunda çok güvenilendir. Arkadaşınız Muhammed aleyhissalatü vesselam ise mecnun değildir. Andolsun onu Cebrail'i apaçık ufukta gördü ve o gayb hakkında cimri değildir. Vahyi aynen tebliğ eder. O Kur'an da kovulmuş şeytanın sözü değildir. O halde ondan yüz çevirip nereye gidiyorsunuz?
O ancak alemler için ve içinizden dosdoğru olmak isteyenler için bir nasihattir. Fakat alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Azim olan Allah doğru söyledi.